Beşinci sorudayız. Analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyor. A B uzunluğu kök on üç birim ise A'nın alabileceği değeri bulunuz. Şimdi bunun formülünü bir tekrardan bir hatırlayalım ve yazalım arkadaşlar. A B uzunluğunu veren formül nasıldı? x bir eksi x iki yani x'ler arasındaki farkın karesi artı y bir eksi y iki y'ler arasındaki farkın karesinin kareköküydü arkadaşlar. Formül bu şekildeydi. O zaman A B kök on üç ise ben bu formül için yerine yazıyorum. Burası kök on üç eşittir. x bir ve x iki. iki ve eksi bir. Fark kaç birim? ikiden eksi biri çıkarırsak eksi eksi artı yapar. üç birim. üçün karesi artı bundan bunu çıkarırsak beş eksi a yapar. beş eksi a'nın karesi. Nin karekökü. Formüldeki gibi yerine yazdım. Her iki tarafın karesini aldım. Buranın karesi, buranın karesi. Karesini alınca kare ile karekök birbirini götürür. Kare ile karekök birbirini götürür. dokuz artı beş eksi a'nın karesi. dokuzu karşıya attım. on üçten dokuz çıktı dört eşittir beş eksi a'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü aldım burada da. Her iki tarafın karekökünü aldım. Ee, şurası dört. dördün karekökü eşittir. Burası da beş eksi a'nın karesinin karekökü. Şunlar birbirini götürdü. Burası bu işlemden dolayı mutlakla yazılır arkadaşlar. Yani mutlak beş eksi a eşittir. Bu da karekökü dördün karekökü de iki olarak çıkar. Burası da iki. Mutlak beş eksi a bir artılı bir eksili yazılması lazım. Yani beş eksi a eşittir iki ve beş eksi a eşittir eksi iki. Sonucu da yazabilirsin arkadaşım. Yani bunu da yazabilirsin. Eksiyle çarpabilirsin. Sonucu da çarpabilirsin. Burada kafanı karıştırmasın bu iş, yaptığım işlem. Mutlak değer hani bir artılı bir eksili çıkar. Bunu da çarpsan aynı şey olur yine. Şurası beş eksi a. A'nın değeri üç olur demek ki şu işlemden. Buranın, buranındaki A'nın değeri üç. üç çıkarsa beşten üç çıktı iki olur. Burada da eksi iki çıkması için bunun yedi olması gerekir. Burada da A'nın değeri yedi olduğunda beş eksi yediden eksi iki olur.
Şimdi bunları bulduk. A'nın alabileceği değerleri bulunuz demiş. üç ve yedi. Şimdi bir bilgi vereceğim arkadaşım. Bilgi şu. İçerideki kareli ifadeyle karekök birbirini götürürse bu mutlak yazılır. Ama dışarıdaki bir karekökün tam karesini aldığımızda, karesini aldığımızda, kareköklü ifadenin karesini aldığımızda bunlar birbirini götürürse bu aynen çıkar. Bu işte önemli bir ayrıntıdır. Bunu aklında tut. Burada da zaten o ayrıntıya değindik. Burada mesela karesini aldım. Aynen yazdım. Ama burada içeride olduğu zaman bunlar birbirini götürdüğünde burası mutlak değerce çıktı. Buna dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Diğer soruya bakalım.